Hocam cahille sohbeti kestiren son nokta neydi? Cahille sohbeti kesmek mi lazım? Derhal çünkü delirebilirsin. Ama tespit edeceksin yanıldıkları noktaları yazacaksın. Anlarlar mı anlattığınızı? Artık o mu anlar çocuğu mu anlar. Çünkü o herif bir de mantar gibi çoğalır onun aptallıkları etrafa oturduğu yerde. Bunları tespit edeceksin böyle şeyler var diyeceksin yazacaksın. Bunlarla münakaşaya falan girilmez uyuz olursun. Hasta olursun. Bak söylüyorum. Kara Cahil dediğin adam çok iyidir o açıktır böyle. Sokrates'in diyalogları gibi tabii etrafına bak kar falan keyiftir ondan konuşmak. Ona ders verirken kendinde öğrenirsin. Covid dokit diksit demiş. Kim öğretir öğrenir. Öyle adamı öğretirken kendinde öğrenirsin. Kendinin de açığını görürsün. Cahilin en kötüsü bir kere yarı cahildir. Cahille sohbet çok iyidir. Sen ismi yanlış koydun bir kere. Ama bir bükiyle ne göreceksin? Herif zaten